Ben düştüğümde yani yaralarımdan çok ben onu kaybettiğimi ağladım.
Ama artık eski ben yok. Çünkü şunları öğrendim. Kaldıramadığım yüklerin altında ezilmekten çok yoruldum. Buna gücüm yok artık.
İnsanlara neden bu kadar kolay güveniyorum hiç bilmiyorum. Üstelik her seferinde boyumun ölçüsünü de alıyorum ama...
Kalbim yaralı.
Tabii. Sen yara açmayı iyi bilirsin.
İmkansız.
Nasıl yani imkansız?
Sevmek de imkansız. Sevmemek de.
Ben senin için imkansızı yaptım.
Diyeceğim ki kavuşmağa.
Birisinin seni düşünmesi çok değerlidir. Bu çok büyük bir hazinedir, biliyor musun? Bu hayatta kalma sebebindir senin. Eğer öyle birisi varsa hayatın darbelerine daha korkusuzca göğüs gerersin. Yani birisi senin için korkuyorsa bunun kıymetini bil.
Beni kadınlar yetiştirdi. Ee, annem ve anneannem. Bir tanecik annem var. Onu çok seviyorum. Ee, o üzülecek birazcık. Ee, onun için zaten yurt dışında da çalıştığım, yani zor restoranlarda çalıştığımda hep annemi düşünürdüm. Onun üzülmesini istemezdim. Ee, beni kadınlar yetiştirdi ama e, ben babamın oğluyum. Ee, babam bir şampiyondu. Ee, ben ben de onun gibi şampiyon olmak istiyordum ama boynuz kulağa geçememiş henüz. Ee, ama hayat yarışmalarla dolu. Bugün kazanamadıysam bir sonraki başka bir yarışmayı kazanacağım. Pes etmek yok. Ee, o sevmenin bir sanat olduğunu söylerdi. Ee, ne mutlu bana ki bir sürü sevenim oldu. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Sağ olun.
Sen çok iyi bir insansın.
Herkes çok iyi insansın deyip duruyor da. Kimse insan sevmiyor ya.
Dün gece rüyamda gördüm onu, biliyor musunuz? Böyle sımsıkı sarıldı bana. Sanki gerçek gibi. Ama uyandığımda yoktu.
Bir avuç toprak için yar
Ne garip değil mi?
Dünyada
Dün vardı. Bugün yok.
Yalan başkası yalan.
Çok sigara içiyorsun.
Sus, ne desen de könlüm inanmaz.
Öyle bakıyorsun ki insana başka şans tanımıyorsun.
Ben seni kalbime gizlemişim.
Sen niye buradasın bakalım?
Hasta oldum ben.
Hmm, tabii. Yedin çikolataları, jelibonları.
Yok, J M M L hastasıyım ben.
Ha, neymiş o J M M M?
Juvenil miyomorasitik lösemi. Kanser var ya, ondan yani.
Benim senin için yapabileceğim bir şey var mı? Ne istersen? Çikolata, dondurma.
Donör diye bir şey varmış. O lazımmış. Donör getirebilir misin bana?
Beni kimse yıkamaz. Ben e, ağzımla kuş tutsam yine birileri benim hakkımda kötü şeyler söyleyebilir, kıskanabilir, nefret edebilir. Bizde meşhurdur insanlar e, tanımadığı insanlara çamur atmayı severler. Haklılar.
Bugün ne bak, bugün ne? O kız sana o gözlerle bakıyor mu? Bakıyor. Sen niye bakmaktan korkuyorsun?
Yani illa bu derde bulaş diyorsun ha?
Sonunu düşünme diyorum kardeşim.
Biliyor musun, ben öyle yarınları düşünen bir insan değilimdir. Onunla yarınların hayalini kurmaya da başladım.
Sen ne anlarsın ya gerçek sevgiden? Sen gerçek sevgiyi bilir misin?
Küçükken ne olmak isterdiniz?
İnşaat mühendisi.
Şimdi nesiniz?
Şimdi ameleyim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında. Kalbim burada atıyor.
Kuzum git buradan, bak Ferman burada oldu.
Şşş. Korkma. Benim canımı senden başka kimse yakamaz.
Hayatta öyle hatalar var ki bedelini ödeyene kadar onun hata olduğunu fark etmiyorsun.
Herkes herkese aynı sevemez. Kimileri gururunun yettiği kadar sever, kimi de vardır ömrünün yettiği kadar.
Güzellik burada değil ki. Burada. Ben gönlümün gördüğünü, gözümün gördüğüne değişir miyim kızım ya?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
İşin kötüsü ben hala aşığım ona.
O kadar çok isterdim ki. Belki de her zamankinden fazla.
Ne, ne isterdin Asu?
Sana aşık olabilmeyi.
Geçirebildiğiniz o güzel günleri hiç yaşanmamış sayacaklar.
Sen kendine değer vermezsen çevrendekiler de sana değer vermez.
Yorma kendini. Memnun olmaz insanlar. Sussan dilsiz, konuşsan arsız sayarlar. Kusurların bin türlüsünü yaparlar da konu sen olunca hep mükemmeli ararlar. Çabuk unuturlar omzunda ağladıkları zamanları. Ama acı çeken sen olunca acına uzaktan bakarlar.
Kalbime bir bıçak sapladılar sanki. Saplamakla kalmadılar. O bıçağı böyle çevire çevire söküp aldılar kalbimi.
Benim bu derdim.
Hayır. Ben hiç aşık olmadım. Ama sevdim. Birini sevdim. Çok sevdim.
Ağlama. Ağlama. Ağlayınca geçmiyor. Ben denedim, geçmiyor.
Ağlatamam.
Gönül uğruna yaşanacak ve ölünecek tek şeydir. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, sakın erteleme. Yaşamayı sakın erteleme.
Ayrıldık, bitti. Oyuncağını kaybetmiş şımarık bir kız çocuğu gibi davranmayı kes artık. Ben senin koleksiyonundan bir parça değilim.
Bundan sonra benim hayatımda hiçbir şey değilsin. Eğer sen biraz daha öfkeni bırakıp az ben diyebilseydin, biz gerçekten biz olabilirdik belki.
Aşık oldun mu hiç?
Hepsi boşmuş emmi. Beş sene oldu hanım vefat edeli. Varım yoğum oydu. Şimdi yalan dünya hep boş oldu. Benim akşam geldi miydi evin anahtarıydı. Şimdi varıyorum kapıda kalıyorum. O zaman...
Belki de kaderimizdir. Sevip de kavuşamamaktır hepimizin kaderi.
Kalbim yaralı.
Kabullen artık diyorsun. Ama olmuyor be babamın oğlu. Olmuyor.